Emeği örgütsüzleştirdiniz. Yandaş sendika yarattınız. Siz çalışma rejimini değiştirdiniz. Esnek, güvencesiz ve kuralsız çalışmayı bir istisna olmaktan çıkardınız.
Halk pandemi koşullarında işsizlik ve açlıkla boğuşurken Kalyon, Cengiz, Limak'a giden milyarlık ihaleleriniz durmadı. Döviz garantili sözleşmeleriniz gereği yandaşlarınıza yaptığınız ödemeleriniz de durmadı. Bu yıl yüz doksan altı milyar lira alınması gereken vergiden vazgeçtiniz ve asgari ücretlinin yıllık gelirinin yüzde otuz beşini vergi olarak aldınız.
Bütçeden yalnızca yandaş beş tane müteahhite giden kaynakları kesersek tüm vatandaşlarımıza elektrik ve doğalgazı ücretsiz sağlayabiliriz.
Çiftçiler borcu borçla kapatabilmek için kredi çekemiyor. Bankanın ismi Ziraat ama Demirören'e veriyor. Medya patronuna veriyor. Çiftçiye gelince vermiyor.
Bu eşitsizliğin ve krizin sorumlusu, ekonominin sorumlusu benim, ben diyen Erdoğan'dır.
Bütün milletvekillerini bu konuda hassas davranmaya ve sağlık emekçilerinin bu taleplerini acilen yerine getirmek için adım atmaya e, çağırıyoruz ve sağlık emekçileriyle bir kez daha dayanışmamızı çok açık bir şekilde ifade ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Savaş politikaları sonucunda milyonlarca insanın göç yollarına mahkum edilmesiyle işgalcilere karşı birlikte yürüyoruz.
Sen de katıl. Geleceğimiz, emeğimiz, yaşamımız, dilimiz, kimliğimiz, eğitimimiz için birlikte yürüyelim.
Karamsarlığa, umutsuzluğa kapılmayın. H D P bir umut hareketidir. Mücadele varsa umut vardır. H D P hiçbir baskıya aldırmaz, mücadeleden vazgeçmez. O nedenle değerli halkımız, mücadele etmeye devam ediyoruz, umudu büyütmeye devam ediyoruz. Siz de buna inanın, umuda sarılın, bizimle birlikte her alanda bu mücadeleye katılın.